Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulullah ve billahi tevfik. Çakıştığı zaman ilmi bütün nafile ibadetlerden üstün tutma. Yani ilim öğrenmek mi daha faziletli yoksa nafile namaz mı? İlim öğrenmek mi yoksa nafile oruç mu daha faziletli? İlim öğrenmek yoksa zikir mi daha faziletli? İşte Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi hangisi daha faziletli? Sonra bunlar çakıştığı zaman bir kimse de hangisini tercih etmeli? İlim öğrenmeyi mi tercih etmeli yoksa nafile ibadetleri mi, zikri mi tercih etmeli? İnşallah bakalım ki seleften bu konuda nakiller nelerdir? Hatib el-Bağdadi der ki rahimehullah, Talabul hadisi fi hâzâ zaman afdal min sâir envâ'i et-tatavvu' li ecli durusi sünen ve humûliha ve zuhûril bid'i ve isti'lâi ehlihi. Der ki Hatib el-Bağdadi rahimehullah, sünnetlerin kaybolduğu ve sünnetle amel etmenin zayıfladığı, buna mukabil bid'at hurafelerin çoğaldığı bu zamanda, ta kendi zamanından bahsediyor, hadis ilmiyle uğraşmak diğer bütün nafile ibadetlerden daha faziletlidir. Kardeşlerim, ilim talep etmek ibadetlerin en hayırlısı, en faziletlisidir. Dolayısıyla bir başka amelle çakıştığı zaman ilim mutlaka ne yapmamız lazım? Taarruz ettiği zaman, çekiştiği zaman ilmi bütün nafile ibadetlerin önüne geçmemiz lazım. Diyor ki İmam Şafii rahimehullah, Talabul ilmi afdalu min salatin nafile. İlim talep etmek nafile namazdan daha hayırlıdır. Yine bir diğeri Süfyan-ı Sevri rahimehullah, La a'lemu şey'en minel a'mali afdal min talebil ilim. Ben hiçbir şeyi ilim talep etmekten daha faziletli bilmiyorum diyor rahimehullah. Tabi bu şu anlama gelmez. Bizler nafile ibadetleri terk edeceğiz anlamına gelmez ha. Kardeşlerim, bu şu anlama gelmez bak. Ben demiyorum nafile ibadetleri terk edelim. Yapmayalım. Hayır, kesinlikle. Aksine yeri geldiği zaman nafile yaptığımız gibi nafile ibadetlerimizi yapacağız. Bir ilim talebesine de bu yakışır zaten. Bir ilim talebesine ne yakışır? Farzlarla beraber nafile ibadetlere devam etmek. Nafile namaz, nafile oruç, nafile zikir ilahiri. Bu ilim talebesinin süsüdür ve ilim talebesine çok güzel yakışır. Farzlarla beraber nafile ibadetleri yapmak. Burada kastımız şayet çekişirse, çakışırsa ilim talebiyle nafile ibadetler, biz hangisini yapacağız? İlim talebini öne alacağız. Örneğin bir kimse gece vakti yapması gereken dersi varsa, ödevi vardır, müzakeresi var, mütalası var. Bu kimsenin gece vaktini nafile ibadetle mi geçirmesi daha hayırlı yoksa ilimle mi? El cevap ilimle. Değil mi? Bu, bu kimse gece vaktini, gecesini ilim talep etmekle ihya edecek. Diğer nafile ibadetleri ne yapacak? Terk edecek.
Kastımız bu. İbn Abbas der ki Allah ona razı olsun ve babasından. Diyor ki bazı geceleri ilmi müzakere etmek bana o gece ihya etmekten daha sevimli gelir. Yine İmam Zühri rahimehullah der ki Ma ubidallahu bimisli el fıkhi. Fıkıh öğrenmek kadar Allah'a yapılan daha büyük bir ibadet yoktur. Fıkıh öğrenmek en büyük ibadettir Allah katından. Yine şayet nafile oruç ile ilim çakışırsa tabii ki ilmi takdim edeceğiz kardeşim. Eğer ki bir kimse nafile oruç tutuyorsa ve bu ona engel oluyorsa, burası çok önemli. Nafile oruç onu yoruyorsa, bitap düşürüyorsa, zihnini yavaşlatıyorsa, onu güçsüz ve kuvvetsiz yapıyorsa, yani güçten takatten düşüyorsa, verimi düşüyorsa, bu ilim talebesi ilmin hatırına nafile orucu ne yapar? Terk etmesi gerekir. İbn Mesud, Allah ona razı olsun, o çok az oruç tutardı. Yani az oruç tutardı. Ve ona sorduğu zaman derdi ki oruç tutmak benim beni zayıflatır, benim enerjimi yitirir. Ve ben de Kur'an okumayı seviyorum. Kur'an okumak bana daha sevimli geldiği için ben ne yapıyorum? Orucu az tutuyorum derdi. Özetle kardeşlerim, diğer ibadetler, nafile ibadetlerin faydası hususidir. Sadece kime faydası olur? Değil mi? Faile, yapan kişiye. Vesaire nafile ibadetlerin faydası hususidir. Sadece yapan kişiye faydası olur. Kişi o ameli bıraktığı zaman fayda da kesilir. Ama ilim ise öyle değildir. İlim hem sahibine faydası olur hem de diğer insanlara faydası olur. Diğer bir faydası, ilim sahibi öldüğü zaman faydası devam eder ama abid kişi öldüğü zaman faydası öldüğü zaman ne yapar? Kesilir. Dolayısıyla ilim diğer bütün nafile ibadetlerden daha faziletlidir. İmam Begavi rahimehullah der ki وَفَضْلُ الْعِلْمِ عَلَى الْعِبَادِ min haythu in nef'al ilmi yeta'adda ila kafetil halk ve fi ihya'i'd-din ve huve tilve'n nübüvveti. Diyor ki ilim öğrenmek, ilim makamı, yani ilim makamı nübüvvetten, peygamberlikten sonra geldiği için, onun peşi sıra geldiğinden ve faydası da bütün insanlara kapsadığından, dini ihya ettiğinden ibadetlerden daha faziletlidir.
Ümmetin dört meşhur imamı, yani dört mezhebe göre de ilim öğrenmek diğer bütün nafile ibadetlerden daha faziletlidir. Çünkü dediğimiz gibi ibadet, ibadet, nafile ibadetler kişi yaptığı zaman sadece faydası kendisine olur. Faydası hususidir. İlimin ise faydası umumidir. Bütün ümmeti kapsıyor. Abid kişi ibadeti bıraktığı zaman o fayda kesilir. Öldüğü zaman faydası kesilir. Ama alim ise öyle değildir. Alim şahsiyet öldüğü zaman faydası devam eder. Mustamirdir. İlim talep etmek hem kişiye faydası olur hem de diğer bütün insanlara faydası olur. Ve alim kişi ölse bile faydası devam eder. Dolayısıyla çakıştığı zaman ne yapmamız lazım kardeşler? Çakıştığı zaman ha ilmi bütün nafile ibadetlerden daha üstün tutmamız lazım diyelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve billahi tevfik.